Yesen. Şuna bak maşallah. Anam anam. Nasıl da yemiş ayı.
Ah!
Şuna bak he he. O göbek nereye gidiyor o göbek?
Sen gidip bebeklerine.
He? Senin yediğini.
Yiyor. Kutu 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 yiyor.
Ben mi yiyorum?
He.
Ben.
He.
Aman göbeğe bak hala göbeğe.
Ama da da yiyor söyle ya. 7, 4, 5, 2, 3, 4, 5.
Ben seni saydıklarını sayayım mı? Bunu yedin. Bundan yedin. Daha ne? Ha bunu da yedin.
Ya ben
Daha pasta da yedin.
Yemiyorum, pasta yemiyorum.
Yalancı.
Pasta kafayı.
Ya ya. Dört tabak yiyen ben miyim?
Ben yemiyorum.
Tabi tabi. Şişko, obez. Ana, yedin yedin, devam et yemeye.
Ama ben yemiyorum.
Ye ye, devam et yemeye. Ye ye. Ye <laughs> yemiyor. Ana.
Ne çektin? Niye çektin? Ya anne! Ya yeter!